Abi kafa atıyoruz. Geminin önüne bir T N T bağlasanıza, biliyor musun Barış abi burnuna bağlamayı?
Yo, biliyorum daha şimdi bununla uğraşamayız.
Yok.
Dört tane T N T.
Aha abi ee, dümeni düşürdüm.
Ben de vurdum.
Dümen ölüyor. Helal, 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 helal.
Dümen öldü.
Kafa atacağım, kafa atacağım.
Vuruyorum ben.
Eğer gemiye binen olursa karşı gemi ilk ırgatlarını çeksin.
Okey.
Şey, dümene geç.
Adamlara geçiriyorum. Geçirmeye devam ediyorum.
Biraz sağlayabilirsen ben de vurabilirim.
Yanına geliyor.
Tamam. Sağ olasın.
Bir daha vuruyorum. Bayağı yediler benden.
Başlayayım mı abi?
Ay bizim bayraktan göremiyorum adam.
Uğraşabilirsin.
Abi sağ, sol toplara geçin. Sol toplara geçin. Sol toplara geçin. Beni vuracak, beni vuracak.
Daha değil, daha değil, daha değil. Şimdi.
Öldürdüm bir tanesini daha.
Attım onu. T N'T'yi de boom. Go. Adamlar da bizim gemiye attılar. Bir dakika ben onu hallediyorum.
Sıkıntı yok.
Ben ben tıpaları çektim.
Çek tıpayı, koruyorum.
Ben notlarını alıyorum abi.
Ne yapıyor bu?
Çektim tamam çektim tıpayı abi. Çok güzel burası gitti.
Ben aldım.
Burası gitti abi.
Tamam.
Helal, süpersin abi. Tamam, lootlayın abi.
Tamam mutla.
Aldım abi tatlıları.
Lootla abi.
Tatlı içkileri hepsi aldım.
Ben bizim...
Süper.
Yo ben hallediyorum, ben hallediyorum.
Topları mopları da al.
Tamam, her şeyi alıyorum abi.
Güzel. Ellerinize sağlık.
Her şeyi aldım abi.
Tamam.
Adamların loot'u var mıydı?
Abi bir tane daha gemi geliyor lan.
Aldım abi, lootlarını aldım.
Abi bir tane daha gemi geldi.
Bir tane daha mı gemi geldi?
Ay bir tane vurdum. Ha ya.
Evet evet evet.
Evet.
Öldü öldürdüm dümenciyi.
Bir dakika.
Oğlum bizim gemi nerede?
Gemiye dönüyorum.
Ben ben gemiye dönüyorum, çok loot var üstünde, dönmem lazım.
Ha ben
Adamlar bizi takip ediyor. Lol.
ben şeyi öldürdüm ama
Kaçarız kaçarız.
Ben vurmaya çalışıyorum.
ben dümenciyi vurduydum da bilmiyorum. Bu çok iyiydi ha.
Geldim gemiye.
Vuruyorum ben bunları sürekli.
Lootlarınızı boşaltın.
Boşalttım ben. Bayağı bir şeyler lootladım.
Vuruyorum ben adamları.
Sonu çeviriyorum gemiyi.
Hop hop safe zone'a çeviriyorsun, yanı veriyorsun ama.
Tekrar yukarıda.
Bir dakika.
Döndür döndür, solu döndür, adamları bloklayacağım.
Tamam.
Bir tane vurdum.
Buna T N T yüklüyorum.
Onlar da dönüyorlar. Onlar da dönüyorlar.
Hızlan, hızlana kadar gireriz onlara.
Tamam.
Döndür döndür. Irgatı kaldırdılar.
Onu atarken dikkat et Emir.
Irgatı kaldırdı adamlar.
Bir şey var abi, antik kanın.
Tamam.
Hadi be. Parlaklığı arttırabiliyoruz mu ellerden ya?
T N T var bir tanesinde.
Evet. Allah'ım sağ yapman lazım.
Nereye gidelim?
Vural sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap. Adamlar kafa atıyor bize.
Tam sağ yaptım abi. Hiçbir sıkıntı yok.
Önden vuruyorum.
Sol toplara geçin. Sol top, sol toplara denk gelecek.
Sen sağa ver. Geçeceğiz.
Kafa atıyoruz.
Dümenciyi vurdum abi. Dümenciyi vurdum. Atlayacağım.
Sağ yapman lazım.
Selamünaleyküm diyor bilmiyorum.
Yapamıyoruz.
Dümeni saldım.
Tamam abi gittim tıpayı çekmeye.
E bu ne ya? Burada kimse yok.
Tıpayı çek.
Lan gemi niye boş?
Adama intihar etmiş olabilir.
Oğlum.
Alın lootlarını adamların.
Yine bitti oğlum. Bu ne lan böyle?
Aa.
Alt tamir ediyorum ben.
Tamam. Ben gemiyi çeviriyorum. Lan ne saçma.
Var mıydı adamın loot'u?
Aa, az çok.
Vardı biraz.
Çok bir işe yarayacak bir şey yok yani.
Ay. Dur lan gemiye çıkayım ha.
Ben bizim geminin altındayım. Gemiyi döndürelim abi rotasyona.
Ben de direkt.
Güzel güzel.
İyi oldu, iyi oldu. Ya çürükleri eledik.
Evet.
Öyle düşün.
İki gemi daha var. Onlar inşallah sağlam adamlardır ki öyle görünüyor bakalım.
Bizim lootumuz az sadece şu an azaldı yani bunlarla uğraşıyoruz diye. Ben topları ayarlayacağım.
Hmm, nasıl az ya?
Ben topları
Bir şey değil mi?
Abi onlardan bir
ayarlayacağım.
Bayağı iyi bence.
ton aldık loot. Bir ton loot aldık onlardan.
Karşımızda bir tane daha patlattılar. Ben T N T'leri, bombaları yüklüyorum. Hadi.
Hmm, güzel.
Emir alana intihar ediyor galiba.
Önünde gemiler görünmüyor.
Emir mikrofonu kapalı ha.
Abi bir, bir tık yanlış bir şey yapmış olabilirim ya.
Lootlar kaldı üstünde.
Çok bir şey yoktu abi ama evet.
<laughs>
Suya atlayınca alan alan gelmiş.
Ne oldu? Emir aşık mı oldu oğlum, ne oldu?
Alan gelmiş ya.
Vay.
Ney?
Abi yarı batmış durumda diyor.
Ne?
Ne yapıyor?
A- altı batıyor, altı batıyor.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Ben dalmışım.
Size mi? Ben yukarı çıktım tekrar.
İşte tahtamız çok gidiyor gördüğün gibi.
Arkaya
Alan şey var mı ya?
Alandan çok yedik ya.
Adamlara var mı? Etrafta. Bak abi sarıya gidelim.
Bizim güzel bir tahta bulmamız lazım.
Bak e, sarı infoya gidelim abi. Hem chest var hem de şey. Loot yapalım biraz. Sattı falan alalım.
Olur. Çok hızlı gitmemiz lazım. O zaman yelkenleri ayarlı yukarıdan bak canım.
Alan.
Mal.
Abi ya dur elim doluydu ha. Aldım.
Tamam.
Ben çeviriyorum inşallah doğrudur. Ne bileyim.
Oğlum. Ha. Doğru işte gülüm.
Rüzgarı nerede anlıyoruz? Rüzgar nereye doğru?
Soldan sağa doğru geliyor bak fark ettiysen.
Şey yapıyor böyle beyaz şeyler.
Ha. Ha.
Şöyle yapalım.
Ama harbiden şu anda o rüzgar şeyi gözükmüyor abi.
Gözüküyor gözüküyor.
Şeye geliyor abi, rüzgar bize doğru geliyor şu an.
Tamam abi. Tamam.
O zaman indirmemiz daha mantıklı değil mi?
Evet. Hayır hayır hayır. Mal, <laughs> mal bu çocuk.
Hayır hayır, hepsini kaldıralım, rüzgar rüzgar
Sağ taraftaki adayı lootlayamayız. Orada tam var.
Ben inmem oğlum olsun.
Ama sağ tarafa atlayıp geliyorum. Gelsem ben ya. Gidip loot mu alsam üzerimdeki bırakıp.
değil mi? Bak ben girdim abi.
Orada gemi olabilir abi.
Ben de gidiyorum. Alan ben hızlıca geri mi kapanıyor?
Bunu Ben safe'e sürüyorum. Ben safe'e sürüyorum. Ben safe'e sürüyorum.
Yok yok, alanda daha alandayız ya.
Ben gemideyim, sıkıntı yok.
Aa deniz butu var. Barış abi sen misin denizdeki?
Döndüm döndüm. Onu alsana Emir, deniz loot'u varsa.
Arkamızda arkamızda gemi var. Arkamızda gemi var.
Emir deniz bıraktım Emir.
Yeis'o dön. Yeis'o dön.
Benim
Emir şeye geç istersen sen.
Tamam, sıkıntı yok. Arkamızda gemi var bu arada, gördün mü onu?
ama bak. Aa önümde de bayın gemi var lan.
Evet evet, o dediğim gemi o zaten.
Dönüyorum.
Abi suya
Deniz loot'u nerede?
Aldım aldım abi ben aldım. Dönüyorum.
Abi bak tam gemi var orada. Arkamızda savaşabiliriz.
Ay adamlar görmüyor.
Oy, sniper atıyor bize.
Evet.
Dur dur halledeceğim ben de ben de. Hadi suya atmamışsın. Biri uzaya bir şey attı ama.
Nereden vurdun amına koyayım?